Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber garajıma eşyalarını takacağız. Modifiye edeceğiz yani. Ama en sonunda bitince şey yapacağız yani. Bu video yetişmezse part 2'ye koyarım yani. O yüzden hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ben garajımın ilk yaptığımda video çekmemişim. O zaman unuttum. Çok üşenmiştim. Arkadaşlar size eski garajı anlatayım. Şura kasaydı. Kasa şura masaydı. Sonra şuraları depo yaptım. Şurada da depo yazdım. Şurada şöyle bir duvar vardı. Yani duvar dediğim karton vardı şurada. Şurada da kapılar vardı yukarıya aşağı açılan böyle. Şu altta Türk bayrağımız vardı. Şurada ışığımız vardı şu arkadan. Tam şuradan falan ışığımız vardı. Yani bu şöyleydi. Bir şuradan karton vardı şöyle. Bir de şöyle. Bu moda yazan kartonu ben sonradan ekledim. Çünkü çok küçüktü. Arabalar tek iki tane giriyordu buraya. Bir iki tane buraya. Kapı da şura olunca çok kötü gözüküyordu. Merdiven de buradan böyle yukarı çıkılıyor. Şöyle. Sonra bunu koydum. Şurada yine karton vardı. Burada da karton vardı. Sonra yine küçüldü. Çünkü bazı yaptığım modern arabalar vardı. Onları da kapattım. Ve o karton da çıkmasın diye şuraya şöyle tümsek görünümlü zımbalar yaptım. Çünkü bunu tek yaparken biliyor musunuz bilmiyorum ama şuraya şöyle bardaktan su geldi. Şuraya şöyle büyük. Onu altından göstereceğim de gösterirken şu karton çıkacak. Ondan göstermeyeceğim. Oraya yaptım yani 5-6 tane katman zaten görüyorsunuz. Şuralarda tümseklik var şöyle. Bakın şuralardan yine su fışkırdı. Çok geldi bakın. Sonra A4 kağıdına şöyle mermer deseni yaptım. Üst kata da yaptım şöyle. Şuraya çok kalın yani bıçağın bile çok zor keseceği bir şöyle bir masa yaptım. Şuraya da balkon yaptım. Yapıştırıcıyla yapıştırdım. Yani şu kamera netlerse şurayı tam parmağımın ucunu şöyle sonra şöyle yani merdivenim şu. Zaten oraya su dökülürken bakın şurada da su döktü ve onun rengi attı. Onu da yapacağım. Şuralara bir şeyler yazmak ya da boyamak istiyorum. Ama bir yandan da boyamak istemiyorum. Şöyle buralar paspas gibi görünmesini istiyorum. Bence böyle iyi. Arkadaşlar şöyle büyük bir karton şöyle.
Bunu ne yaptım var ya. Arkadaşlar bu küçüktü. Kocaman bir karton buldum. Şuraya kestim şöyle. Buraya da yine mermer deseni verdim. Bunu da bunun içine koyduğumda normal büyük gözüküyor. Hemen koyayım isterseniz. Şöyle arkadaşlar oldu. Bunu şöyle yaptım. Şuraya şöyle yol yapacağım. İki tane şöyle rampa yapacağım. Buraya şey yapacağım. Şöyle küçük. Şöyle aracımı koyacağım. Şöyle. Burayı niye böyle oldu derseniz buranın modeli böyle oldu çünkü. Ben böyle istedim. Hem de çok iyi gözüktü. Bant dur. Yerinde dur. Dur. Şuraya. Monte edeyim mi? Arkadaşlar şurayı şöyle dalga gibi yaptım. Oraya sakın şöyleyken şöyle oldu demeyin. Oranın öyle istedim zaten. Ben onun için yaptım. Şöyle yapacaktım aslında. Buradan da çok kötü olur diye yapmadım. Yani şöyle görünüyor. Arkadaşlar şu ortada merdiven var. Şuradan da dur, kamera düştü. Şuradan da depo kapısı yaptım. Yani depo, yani merdiven altı. Şöyle merdiven altı var. Ama buraya ayak gelecek. Şuraya ayak gelecek. Merdiven altına da küçük bir ayak gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşların bazıları bu garajdan yapacaksa <clears throat> ayaklarına koyarken hızlandırma koymayacağım. Çünkü püf noktalarını anlatacağım. Yani yapan olursa burayı nasıl yaptım diye endişeye girmesin, onları anlatacağım. Şimdi şöyle şunun santimetresini ölçeceğim. Arkadaşlar bunu ölçelim hemen. Arkadaşlar bunun tam santimi üstten aşağı, yani şu kadarı 7 santim. Aynen bakın şöyle göstereyim. Ama görünmez kamerada. Bu şu 7 santim. Bir tane 7 santimden çıkartacaksınız. Bir tane 3 santimlik üst, yanlarda 2 santim olarak, yani şurayı da 5 santim olarak şöyle karton kesiyorsunuz. Bir tane daha da ayak kesiyorsunuz. Bu da toplam 5,5-6 civarında bir şöyle. Yani şunları hemen takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir buraya taktım. Buranın varmış, görmedim. Burayı da 6,5 santim yapacaksınız. Şöyle. Videonun sonunda her yerin santimetresini size söyleyeceğim. Bir şu köşeye yaptım. Bir buraya. Bir de merdiven altına şöyle. Bir de şuraya. Bunların hepsi oldu. Bakın bastırınca hiç düşmüyor şöyle. Üstüne ağırlık koyalım. Arkadaşlar bu arada benim kuşum olduğu için kuşumun yemini koyacağım. Ne kadar tutuyormuş diye. Bakın. Şuraya koyacağım.
Bakın, görüyorsunuz değil mi? Tutuyor. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şöyle de tutunuyor ama ben buraları yapacağım yani. Bu kartonu buna monte edeceğim yani. O da öteki videoda gelir elbet. Yani şöyle oldu. Bu şimdi santimetrelerini söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şura 30 santimlik. Önce kartondan başlayalım. Kartonumuz 3 tane karton. Bir bura, bir bura, bir de bura. Birinci kartondan şurası 45-50 civarı. Şurası 35 santim ya da 25'te bilmiyorum, aklım karışmıştı. Şurası 15 santim olan bir şey. Şurası da şöyle. Burada 35 şöyle bakın. Şöyle 35. Sonra merdivenin şu boyutu 6 santim. Masa 5 santim. Burada 11 santim. Şurada 11 santim. Bura 5 santim. Buraları söylememe gerek yok. Ayaküstü bura 6. Burada 6. 6 mı bilmiyorum. Pek fazla bilmiyorum. Bu merdivenin altındaki 5 santim galiba. Şuradan şunun altındaki de 3 santim. Yani bu böyle. Şimdi öteki şura 45 santim. Bura 50 santim. 50 santimlik yani şuradaki kartonu kesip şuraya koyuyorsunuz. Altına bir buraya, bir buraya, bir buraya ayak yapıyorsunuz. Eğer sizin daha çok ayağınız varsa bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Yani 4 tane her köşeye koyabilirsiniz. Bir de tam ortaya koymak istiyorsunuz koyun. Çünkü araba falan koyduğunuzda çöker 4 tane, yani altı boş olduğu için. Şuraya da yine 50 santimlik böyle kağıt kestim. Şurada 7 santim. Şuraya mermer deseni yaptım. Bu sizin göz kararınıza kalmış. Ben bunu göz kararı yaptım. Bu mermerleri. Yan yana getirince zaten çok da şey olmuyor. İkisine benzemiyor. Göz kararı yaptım ben. Bunu nasıl birleştirdin derseniz, bunu altına pirit, peligon, bütün her şeyi sürdüm. Yapıştırdım. Kenarlardan da zımbaladım şuraya şöyle. Şuradan şuraları zımbaladım. Şöyle. Şuraları zımbaladım. Şunun altı bakın. Neyle göstereyim onu? Heh, cetvelin altıyla göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şuraya şöyle çıkıyor. Ucu bakın. Şöyle çıkıyor. Bunun altında peligon, pirit, uhu var. Onlar da çıkarsa diye şuralara şöyle zımba yaptım. Zımba bu ya. Şurayı şöyle açıyorsunuz. Şöyle oluyor. Bunları şöyle tak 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 yapıyorsunuz.
Böyle oluyor. Ama alttan da masanıza ya da yerde yapıyorsanız yerde de zarar verebilir. Bu mermer desenlerli kağıtlara piritle yaptım. Önce kocaman bir resim şeyleri var ya, resim kağıtları. Onlardan kestim. Santimetrelerini ölçtüm. Yavaş yavaş şuralarına şuralarına kestim iyice. Öyle oldu. Yani şimdiden bu video bir beğeniyi hak etti yani. Evet arkadaşlar, bu videonun part 2'sini gelmesi için beğeni ve abone olun. Yani beğenin ve abone olun. Devamı gelecek yani bu garajın part 2'si gelecek. Part 3, part 4 böyle gidecek. Partlara gelecek. En son bitişte şey yapacağım. En son tanıtım yapacağım. Ama şey olacak. Tanıtımda arabalar da içinde olacak böyle. Normal garajmış gibi göstereceğim. Bence şimdiden çok güzel oldu. Arkadaşlar videoya abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Herkese görüşürüz. İyi akşamlar.